Adana'da bir de cenazeler sahipsiz kalırsa ve bu olay mahalli, yani Adana bölgesinde bir trafik kazası veya sahipsiz bir cesedin olması ya da hastanelerin morgundaki sahipsiz cesetler, cenazeler konusunda Adana Büyükşehir Belediyesi yasanın kendisine verilmiş olduğu sorumluluğu yerine getirir. Tabii ki Tarsus'ta e, Tarsus'ta belediyelerin e, Büyükşehir ve Tarsus Belediye, Mersin Büyükşehir ve Tarsus Belediyesi'nin e, takınmış olduğu bir olumsuz tavır da yok. Orada e, defnedilmek istenildiği mezarda işte gerek köyünde veya işte e, özellikle annesi kendi köyüne istemiş galiba. E, orada e, mezarlığın bulunduğu köyün sahip e, sakinlerinden bir e, olumsuz tavır olduğunu ben biliyorum. Adana'da eğer cenazeye sahip çıkan olmamış olsaydı bugüne kadar o cenaze defnedilirdi. Yani Adana'da şöyle söyleyeyim bu konudaki yasayı. Cenazenin sahibi yoksa, cenazenin nereli olduğu önemli değil. Yani kimlik bilgisine göre memleketi Tarsus'ta olan Mersin'de olsa, cenaze sahipsiz olsaydı ve bu Adana cezaevinde olduğu için e, ve Adana'nın hastanelerinde olduğu için Mersin Belediyesi'nin de Büyükşehir Belediyesi'nin burada bir sorumluluğu olmazdı sahipsiz bir cenaze olsaydı. Yani aile veya avukat o cenazeyi sahiplenmeseydi biz bunu bu zamana defnederdik. O basına yansıdığı andan itibaren Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı hemen ben bilgilendirdim onu. Yani ben gazetede okuduğumla bilgilendirdim. Ee, Tarsus Belediye Başkanı'yla da bir görüşme yaptım. Dedim ki cenazeyi eğer aile serbest bırakır sahipsiz pozisyonuna gelirse e, böyle bir tartışmanın içerisine belediyemiz girmemeli, hemen bunu uygun bir yerde defnetmeli diye ben kendisini bilgilendirdim. Şu anda da eğer sahipsiz hale gelse ya da Adana'ya ailesi defnedilmesine razı olsa Adana Büyükşehir Belediyesi bunu defneder. Ama tahmin ediyorum kendi köyünde değil ama Tarsus'taki bir me- şehir mezarlığında e, Tarsus Belediye Başkanı'yla da görüştüm. Özellikle e, nihayetinde hayat devam ediyor ve annenin bir suçu yok. Ve anne de nihayetinde en kötü şartlarda da çocuğunun anası. E, tahmin ediyorum bugün veya herhalde bugün falan defnedileceğini düşünüyorum. Konuyla ilgili Adana'da olduğundan dolayı sizin bana sorduğunuz gibi vatandaş e, hassasiyetiyle, hatta dün Adana müftümüz de bana bu konuda bir meseleyi izah etti. Ben de tekrardan dün E, Tarsus Belediyesi ile bir görüşme yaptım. Onlar da aslında meselenin e, öyle olması gerektiğini söylediler ama ilk etaptaki halkın arasında hani bir iki gün beklemesi bir dirençten ziyade yeni bir e, çatışma konusu fiziki olmasa da olmasın diye herhalde orada bir sabırla bekleyiş oldu. Mersin Büyükşehir Belediyesi de Tarsus'ta bu konuda yasaları biliyor. Yani daha ileriye götüreceklerine e, hiçbir ihtimali yok.